Her gladyatör dövüşleri ölümle mi bitiyordu? Filmlere değil, tarihe kulak ver. Gladyatörler hep aynı şekilde anlatılır. Yaşamak için dövüşen, sonunda hep ölen köleler. Ama bu filmlerin ve dizilerin yarattığı bir efsane. Gerçekte işler biraz daha karmaşıktı. Tarihçiler diyor ki gladyatörlerin her dövüşte ölmesi hem mantıksızdı hem de pahalıydı. Çünkü bir gladyatörün eğitimi yıllar alıyordu. Yemesi, bakımı, öğretmeni, silahı, konaklaması. Bu adamlar birer yatırım aracıydı. Sahipleri onları hemen ölsün diye arenaya sürmezdi. Aksine çoğu dövüşte taraflardan biri teslim olurdu. Hakem karar verirdi. Seyirciler yaşasın ya da öl diye bağırarak kararı etkilerdi. Bazı gladyatörler halk kahramanına dönüşürdü. Hatta özgürlüklerini kazanıp eğitmen oldular. Roma'da bazı gladyatörler bugünkü futbolcular kadar popülerdi. Düşünsene, ölümle değil zaferle anılan gladyatörler. Gladyatör dövüşleri tamamen ölüm üzerine kurulu değildi. Bu bir şovdu, bir düzen vardı, bir strateji vardı. Tarih filmlerle değil belgelerle anlaşılır. Bu tür videoların devamı için beni takip etmeyi unutma.